27 Mart'ta bir olağanüstü Sportif AŞ'nin sermaye tavanının, kayıtlı sermaye tavanının artırılmasına yönelik bir genel kurulumuz var. Hisse sahibi olan Galatasaray Sportif AŞ hisse sahibi olan üyelerimiz hissedar olarak üye kimlikleriyle değil, hissedar kimlikleriyle katılabilirler. Ben onu hatırlatmış olayım. Nisan ayı 9 günlükte bir bayram tatili gözüktüğü için aslında epey de bir yoğun ay olacak. İş günü sayısı kısıtlı olmasına rağmen ben bazı kilometre taşlarını hatırlatmak istiyorum. 9 Nisan'da, 9 Nisan tarihi Sportif AŞ'nin 9 aylık finansallarının kamu aydınlatma platformuna son ilan tarihi. 9 Nisan'ı bir not edelim. Bayramın birinci gününe denk geldiği için, pardon, bizim o bayram tatiline denk geldiği için Nisan ayının ikinci çarşambası divan toplantımızı muhtemelen onu daha sonra ilan edeceğiz. Büyük ihtimalle 17 Nisan çarşamba tarihine, yani 3. çarşamba icra edeceğiz. Bu da önemli. 27 Nisan'da da cumartesi günü yakın zamanda onun ilanı da çıkacaktır. Yeni ihdas edilen tüzüğümüze göre Bütçe Genel Kurulu gerçekleşecek. Ben bunları hatırlatmış olayım. Bir de Sayın Erden Timur, Sportif AŞ Başkan Vekilimiz Sayın Erden Timur'dan da kürsüde yapılmış konuşma konusunda ben divan üyelerimiz adına, ben bizzat, çünkü buranın moderasyonu divan başkanına ait olduğuna göre özür dilerim. Yani acılı gününde talihsiz bir konuşma olmuştur. Başkasının yapması önemli değil, sorumluluğu ben alıyorum. Kendisinden hasreten özür diliyorum divan üyelerimiz adına. Onun dışında şu atanmış seçilmiş saygıdeğer divan üyelerimiz. Biz 1998 yılında ve 2000 yılında ilk halka açık şirketimizi, yani ilk şirketimizi açtığımızda, kurduğumuzda dernek dışında ve bir dizi daha ve bunu da halka açtığımızda Galatasaray, Büyük Galatasaray topluluğunun bir kulüp ve şirketler, bağlı şirketler yapısı var. Burada atanmış, seçilmiş ayrımıyla saygıdeğer, yani bu işe soyunmuş, maddiyatı bırakın manevi olarak vaktini ayıran yöneticilerimizi rencide etmenin ne anlam taşıdığını katiyen anlamıyorum. Anlamam mümkün değil. Yani bu bir noktada beyaz Galatasaraylı, zenci Galatasaraylı gibi ayrımlara gider. Bu konuya da bundan sonraki toplantılarda asla ve kata müsaade etmeyeceğim. Yani bu ilk toplantıda da, yani bu yeni dönemin ilk toplantısında da bunu söylediğim için gerçekten üzgünüm.